Merhaba, hoş geldiniz. Bu videonun konusu kendinizi tanıtmak. Siz istediniz. Normalde anketler var. O anketlerin yorum bölümünde de yazıyorsunuz. Lütfen kanalda bu tip anketler gördüğünüz zaman cevaplayın. Sizin istediğiniz konuları çekiyoruz. Mesela Japonya çekilecek. Bu videonun konusunda dediniz ki hocam biz kendimizi bir sohbete başlarken nasıl tanıtalım? Bir mülakatta nasıl tanıtalım? İşte kız arkadaşımla ilk tanışmada ya da bir erkekle ilk tanışmada nasıl tanıtalım? Nasıl tanıtayım kendimi? Süper konu. Aslında bir sorun var size. Ben bu videoyu çekerken şunu da düşündüm. Hoş sohbet olmak, iyi hikaye anlatmak üzerine de bir video çekelim mi? Yani siz bunu yorum bölümüne yazarsınız. Deyin ki hocam ya şöyle güzel nasıl konuşabiliriz? Daha iyi hikaye nasıl anlatırız? Bunun üstüne video gelsin mi gelmesin mi siz söylersiniz. Hemen baştan söyleyeyim. Çok güzel bir hediyemiz var. E, açıklama bölümünde çekiliş linki var. Biz nasıl reklam alıyoruz biliyorsunuz. Siz derseniz ki abonelerinize hediye vereceğiz. Her firmaya açacağız. Yani falanca kitaba desin ki aboneye yetmiş beş tane kitap vereceğim, buyursun gelsin. Hemen başımın tacı. CAMBLY enfes bir şey yaptı. Dedi ki abonelerinize çatır çatır e, güzel hediyeler veririz. Videonun sonunda açıklayacağım. Reklam kısmını geçelim. Ama nasıl reklam yapıyoruz biliyorsunuz. Aboneye bir şey ver, başımın üstünde yerin var. Kendinizi tanıtma konusu çok önemli. Kendinizi tanıtma konusunun içerisinde dört tane kritik nokta var. Bir de İngilizcesine bakacağız. Hemen başlıyoruz. Kendinizi tanıtırken yaşadığınız en büyük sorun iki üç cümleden sonrasını getirememek. İngilizcesi içinde, Türkçesi içinde. İlk önce Türkçesine bakalım. Şimdi nerede kendinizi tanıtırsınız? Arkadaşlık ortamlarında, yani bir sosyal ortama girersiniz. İki kişi tanıyorsunuz ama gittiğiniz yerdeki insanları tanımıyorsunuzdur. Merhaba ben Haluk. E, nasılsın? İyiyim. Ya bu Türklerde bayram gezmelerinden kalan bir soruyu tekrarlama huyu var. Nasılsınız? İyiyiz. E, siz daha daha nasılsınız? İyiyiz. Oğlum sen daha daha. Yani bir kombinasyon, permütasyon. Belki de bu yüzden öğretiliyor ortaokulda, lisede. Ama biz sosyal ortamda kendimizi tanıtmakta sorun yaşıyoruz. Giriş yapmakta. İş görüşmelerinde hepten facia. Bize kendinizden bahseder misiniz diyoruz. Mülakat soruları üzerine bir videom var. Açıklama bölümünde görürsünüz, izlersiniz. Ee, bize kendinizden bahseder misiniz? Yani ben C V'sini okumaya başlıyor. Hatta kopya çekiyor. Adam kendisini C V'den okuyor. Anlatabiliyor muyum? Bu da bir sıkıntı. Üçüncüsü ise ikili ilişkiler. İkili ilişkiler hepten facia. Karşı cinsle ilk buluşmada bakıyor ki anlatacak bir şey yok. Yani kendisi yeterli değil. Başlıyor sallamaya. İşte Harvard'da okudum, oradan Yale'e geçtim, Ferrari'm var falan filan dayıyor. E çünkü anlatacak bir şey yok. Ya da ne anlatacağını bilmiyor. Başkasından kopya çekiyor televizyon dizisinden. Ve sonuncusu İngilizce. İngilizce'de en zoru. İngilizce'de çünkü bir toplantıya hani mülakatı yırttın. İş görüşmesine girerken şans eseri kimse sana konuşmadı. Oradan geçtin. İngilizce C V'de şey yazıyor çünkü. Okay, yes, alright. Ama bir gün bir iş toplantısı geliyor ve yurt dışından bir misafir geliyor. Yandın.
What exactly are you doing in the United States, Mister Navorsky?
Yellow taxi cab, please. Take me to Ramada Inn, one six one Lexington.
Staying at the Ramada Inn?
Keep the change.
Do you know anyone in New York?
Yes.
Who?
Yes.
Who?
Yes.
No, do you know anyone in New York?
Yes. Yes.
Who?
Yes.
Herkesin önünde İngilizce konuşacaksın, daha kendini tanıtamıyorsun. Neyse ki kanalda İngilizce eğitim seti var, full. Oturup izleyebiliyorsun ama inşallah bu yaz çok güzel bir şey yaparsın. Bunu da sorayım. Bu yaz ne yapmalısınız? Tatil konsepti üzerine de video çekelim mi? Bir, e, tatil üzerine video çekelim mi? İki, etkili ve güzel konuşma, hoş sohbet olmak üzerine çekelim mi? Konuya girelim, çok uzattım biliyorum. E, İngilizce'de yaşadığınız en büyük sorun ne? Başlıyorsunuz. Yani oradan Türkçe'ye geri döneceğim. Hello, it's Haluk ya da I am Haluk ya da my name is Haluk. Verdin gazı, okey. Karşı tarafta diyor ki tamam ben de diyor Patricia. Tamam, okey. How are you? Tamam, bu da güzel. Çünkü bu sorular şey sorular. Hazır bellekte var yani. Salla gitsin. <laughs> Yes. Alright, okay. Where are you from? Ya Türkçe'de böyle bir şey yapıyor musun? Ya birisiyle tanışıyorsun. Merhaba ben Mahmut, ben de Abdullah. İyi, nasılsın? İyiyim. Nerelisin? Dakika bir bunu mu soruyorsun ya? Esnaf işi gibi. Hayır. Ne olur? İngilizce cümle kalıpları üzerindeki kanalda seti var komple bedava. Bir zahmet bir bakın yani nasıl tanıtılıyor. Şimdi İngilizce'deki yaşayacağınız en büyük sorun ilk buzu kırmak. Ona İngilizce'de öyle diyorlar. Amerikan İngilizcesinde daha doğrusu buzu kırmak diyorlar. Birisiyle ilk sıcaklığı kazanmak için. Türkçe kısmında bizim yaşadığımız sorun şu. Birincisi sizin anlatacak bir şeyiniz yok. İmrenmez misiniz? Böyle bir tatil yerinde bir yerde bir arkadaşın vardır. Çok rahattır o. Yüzsüz dersin ama yüzsüz değil. Adam iletişim gurusu. Cahil de olsa yardırıyor. Gidiyor hemen kaynaşıyor, muhabbete giriyor. Bir bakıyorsun iki dakika geçmeden o masanın adamı olmuş. Veya bir kıza gidip çat diye çıkma teklif ediyor falan filan, bağlıyor. Sen ne yapıyorsun? Bakıyorsun böyle lokantalarda, eğlence merkezlerinde gururlu Polat Alemdar abiler. Niye? Çünkü kız bana gelsin. O benimle tanışsın. Ya da bir arkadaşlık ortamına girdiği zaman telefonla takılan, cool takılan tipler. Arkadaş tanış tanış, kendini bir tanıt. Niye? Anlatacak bir şeyin yok. İki, giriş cümlen yok. Yani giriş cümleni havalı bir şey hazırlaman lazım. İnsana hey hoş geldiniz falan filan böyle Amerikan repliğiyle girme. Bir giriş cümlen olsun. Giriş cümlen şu olabilir.
Ee, ne bileyim, diyelim ki bir partidesiniz. Öyle çok da Türkiye parti parti ya, neyse. Partidesiniz. Ya eğleniyoruz değil mi? Bakın size bir şey anlatacağım falan diye gir. Sanki böyle aylardır tanışıyormuşsun gibi yaklaşman lazım. Yapabilsen harika olur. Ben bir dönem şeyde, Fransa'da galiba bir eğitim vardı. Orada illüzyon numaraları öğretmişlerdi. Birisi ilk tanışma için küçük birkaç illüzyon numarası yapabilirsin. Yani fıt diye bir anda yüzüğünü yok edebilirsin. Ne bileyim, <laughs> yüzüğü yok etsen iyi olur zaten. Bir şeyleri yok edebilirsen harika olur. Anlatabiliyor muyum? Ya eğlenceli bir kart numarası falan ama öyle salak gibi cebinde deste iskambille gezersen de saçma olur ama ortamdaki bir şeylerle bir trik, bir numara yaparsan çok güzel olur. Ama bunu uzatma. Yani fıkra anlatıp zeka soruları sorup hmm, bilemedin değil mi? Hmm, yaparsan da olmaz. Yani intro, girişin güzel olacak. Ve bir hikayen olsun. Yani kendinle ilgili böyle eğlenceli bir anın olsun. Yolda gelirken başıma şu geldi falan diye insanlar gülsün. En önemli şey zaman yönetimi, süre. Kendini tanıtman on on beş cümle. Bak on on beş cümle. Otur, şaka yapmıyorum, ciddiyim. Hemen bu video biter bitmez otur. Kendini tanıtacak on cümlelik bir metin yaz. on cümlelik adam mısın bir bakalım. Ve on cümleyi on birinci eklediğin zaman bir tane çıkar. Çünkü sürekli kendinden bahseden bir insanı çekebilir misin? Çekemezsin. Peki kendinizi tanıtmak için ne yapmalısınız? Kendinizi bilmelisiniz. Kendinizde bilmeniz gereken beş tane şey var. dört artı bir kuralı. Böyle futbol taktiği gibi oldu. dört artı bir kuralında birincisi isteklerin. Ne istiyorsun? Yani bir iş hayatına girerken mülakatta ne kadar maaş istediğini bil. Kendini tanıtacaksın, ne istediğini bilmiyorsun. Diyoruz ki merhaba, kendinizden bahseder misiniz? Şöyle demelisin. Ben üniversitenin şu bölümünden mezun oldum ama hep zaten makine mühendisi, kimya mühendisi, ne bileyim veteriner olmak istemiştim. Ve hep kendime şu hedefleri koydum. Hayatta da şunu olmak istiyorum. Bak, istemek geçecek kendini tanıtmanın içerisinde. on cümlenin içerisinde istemeyi serpiştir. İki, inançların. Ama din, politika falan değil ha. Yani inanıyorum ki gerçekten de sizin şirketinizde şu pozisyona gelebilirim. Veya birisiyle tanıştığın zaman, e, diyelim ki karşı cinsten birisiyle tanıştın. E, ya senle tanı- senle işte sohbet etmeyi, gezmeyi, işte bir şeyler yapmayı gerçekten çok istiyorum. Ve inanıyorum ki seninle önümüzdeki hafta şuraya gidersek çok keyifli olur. Bak, inanmak, istemek. Serpiştir. O on cümlenin içerisinde sosluyoruz. Bir sonra isteyeceğin şey mutlaka isteklerin, inançlarından bahsettikten sonra becerilerin, hobilerinden bahset. Ne yapabiliyorsun? Çünkü insanlar şunu görmeli. Ya bu adam boş bir adam değil. Bu adam e, patates değil. Bu patatesten farkı. Senin bir patatesten farkın ne arkadaş? De ki ben işte e, Ebru sanatıyla ilgileniyorum. Resim, fotoğrafçılıkla, ne bileyim ya evcil hayvan fotoğrafçılığı yapıyorum. Bir şey söyle. At demiyorum ama salla demiyorum.
Olsun. Yoksa git kendini doldur bir önce. Yani bomboş bardak geliyorsun karşısına. O da diyor ki ben bunun neyini seveyim ya da biz bu adamı niye işe alalım? Çünkü en çok kendinizi tanıttıktan sonra şikayet ettiğiniz şey şu. Bana geri dönüş yapmadılar. Mülakattan sonra sana niye dönmeyip öbür arkadaşı aynı bölümden mezun olan adamı niye aldılar biliyor musun? O kendini tanıtırken becerilerinden bahsetti. Sizin elinizde bir şeyler olması gerekiyor. Ve bilgilerin. En son, bak en son. Bilgilerin, bilgiye en son geleceğiz. Yani ne üniversite okudun, Fransızca, İngilizce, je parle français bir şeyler söylemen lazım, anlıyor musun? Hani tabii Fransızca söyleme, artistik yapma. Ama bir şeylerden bahset. De ki ben şu alanda şunu öğrendim, burada şu eğitimi aldım. Bu illa üniversite, lise, ıvır zıvır yabancı dil olmamalı. Belki de ne bileyim para koleksiyonu üzerine çok iyi konuşabiliyorsundur. Tarih üzerine çok iyi konuşabiliyorsundur. Hobi olarak tarihi romanlar okumuşsundur. Ya da edebiyat üzerine çok iyi bilgin vardır. Ama bilgilerinden bahset. Biz mülakatta bile soruyoruz arkadaş diyoruz. Hani hobilerin arasında kitap okuma var mı? Hey patates, hiç hayatında kitap gördün mü? Cinali, he? Do you know Cinali? Yok. Burayı da geçtik. Son dört artı bir demiştim. Kendinizi tanıtırken bir artı bir var ki mülakatlarda da sosyal arkadaş ortamına girerken de karşı cinsle ilişkide de vazgeçilmezler. Muhteşem bir şeydir bu. Bir insanla tanışırken bir tık fazla seni sevsin diye ne olur vazgeçilmezlerinden vazgeçme. Vazgeçilmezleri nedir biliyor musun? Mesela o kişinin gözüne girmek için karakterinden ödün verme. Vazgeçilmezin o kişi için ya sinemayı sev- sevmiyorsundur. Atıyorum şu anda bilmiyorum, sinemayı sevmeyen insan olabilir. Der ki ben sinemayı bayılıyorum. Ay ben de bayılıyorum. Ben dağa tırmanmayı bayılıyorum. Gidersin ondan sonra yirmi ikinci kilometrede oraya dikerler seni. Kalbimizde yaşıyor diye. Anlatabildim mi? Yapma etme. Yapamayacağın şeyi sallama. Vazgeçilmezlerin olsun. Ben asla şunu yapmam. Yani sevmediğim bir insan için gidip de ne bileyim sushi yeme. Ondan sonra tuvalette bağırsakların kahve falı çıkar. Yapma öyle şeyler. Anlatabiliyor muyum? Bilmediğin şeye uğraşma. Ve vazgeçilmezlerinden bahset. Geldik ikinci bölüme. Kendini tanıman ama anlatabilmen ya da anlatamaman. Niye? Birkaç faktör var. Bir, akıcı konuşma. Şimdi akıcı konuşma, benim konuşmamı akıcı buluyorsan birkaç sebebi var. Ben akıcı konuşuyorum demiyorum. Ama akıcı konuşuyorsam bir, arka arkaya konuşuyorum. Araya e, e, yapmıyorum. Göz teması kuruyorum. Tabii kamera olduğu için göz teması kuruyorum. Bazen kameranın yanındaki küçük ekrana bakıyorum. O yüzden beni şaşı sanıyorsunuz. <laughs> Yani bu tarafa bakıyor. Şöyle boşluğa da bakmıyorum. Bu kadar da değil ama e, vizöre ya da şeye, ekrana bakıyorum. E, akıcı konuşmak, Çok hızlı konuşmak değildir ama yavaş da değil. Yani şey değil, yani bu karizmadır. Bu e, finansal bir şeye karar vereceksen, risk alıyorsan yavaş konuşacaksın. Ama sohbet ediyorsan insanların vakti değerli. Ses tonunu tonlaman lazım. Çünkü sürekli böyle yavaş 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 konuşursan Adile Naşit'te iyi geceler. Gider. Yapma. Allah rahmet eylesin. Bir diğeri doğal olmak. Şimdi doğal olmak o kadar zor ki günümüzde. Çünkü Instagram fenomeni olacağım diye böyle bir sürü Jean-Claude Van Damme'lar çıktı. Yapmayın. Ya da neyse isim vermeyeceğim. Kadınlarda çünkü çok kötü bir <laughs> örnek var. E, yapmayın. Bir yere oturduğunuz zaman araba anahtarıyla, güneş gözlüğüyle, havalı bulduğunuz pahalı, en pahalı şeyle oynuyorsunuz. Yani hayatta aldığı en pahalı şey sürekli oynuyor. Yapma. Karşı tarafa dön, gözlüğünü çıkar, telefonu masadan kaldır ve kendini tanıtırken ona konuş. Boşluğa bakarak şalla bir pipoyla artistlik yapma. Ya da kızsan güneş gözlüğünü çıkar bir zahmet gözünden. O güneş gözlüğünü hiç çıkarmıyor. Bana mı konuşuyor, dağa mı konuşuyor, taşa mı konuşuyorum, o kim? Yapma. Kendinizi tanıtırken gözleriniz temas kuracak. Bir diğer konu beden dili. Beden dili şu yüzden önemli. Elinizi nereye koyduğunuz, böyle mi oturduğunuz, hmm, böyle sıkılarak değil. Kendinden bahsederken süperdir. Karşı anlatırken aha anlat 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 gözüme konuş. Yapmayın bunu. Lütfen değer verin. O zaman kalk git. Kendini tanıttıktan sonra kalk git ya. Merhaba ben Haluk, hadi görüşürüz. Anlatabiliyor muyum? Ve sonuncusu iyi hikaye anlatmak. İyi hikaye anlatmak zordur. Çünkü e, hikaye dediğim şey yani masal veya eğlenceli fıkra falan değil. Kendini anlatmakta. Bir kere alakasız cümle kurmayacaksın. Çeşitli kuralları var. Bunlardan bir videoda bahsederim. Alakasız cümle kurmayacaksın. Yani anlatırken ya bisiklete biniyorum. Merhaba ben Haluk. İşte bu işe başvurdum. Şöyle şöyle bu sebeplerle bir de ben bisiklete biniyorum. Hadi bakalım buyur. Hoppala paşam. Adam deli çıktı. Rıza Baba adam pislik çıktı. Yani alakasız cümle kurma. İki, insanlarda merak uyandır. Birazdan bahsedeceğim gibi size şundan bahsedeceğim deyip sonra onu süper bir şey olarak sun. Punchline denilen küçük komik ama komik, rezil değil. Komik şeylerin olsun. Gülümset insanları. Küçük, böyle eğlenceli şakalar vesaire. Bunları yapabilirsen emin ol ki kendini tanıtma işini halledersin. İngilizce'de kendini tanıtmaya gelelim, öyle bitirelim. Şimdi İngilizce'de kendini tanıtmada şu sorunu yaşıyorsun. İlk giriş. Bundan korktuğun için herkesten uzak duruyorsun. Çünkü aksan yapmak istiyorsun. Aksan yapmak istemenin sebebi insanlara havalı gelmek. Şimdi aksan yapmaya çalışırken yapma yani sen İngiliz filmleri, Amerikan filmleri gördüğün gibi dışarıda öyle mi konuşuluyor sanıyorsun? Amerika'ya gittiğin zaman göreceksin ki öyle I have an O Y'ler falan yok. Yani where are you from deyince de anlıyor. Where are you from deyince de, where are you from deyince de anlıyor. Yani adam where are you from deyince aa anama sövdü demiyor ki. Jant kapağıyla girmiyor ki sana. Yapma. Lütfen İngilizce konuşmaktan çekinme.
Şimdi bu açıklama bölümünde çekiliş linki olan yetmiş beş kişiye altmış dakika veren Cambly'ye teşekkür ederim buradan. Yine çok güzel bir hediyeleri var. Ama onların çekilişine katılmanız lazım. Bu sefer çekilişi biz yapmıyoruz. Açıklama bölümünde var linki. Ee, ana sayfasına gittiğiniz zaman Cambly'nin hemen ekranda şu an gördüğünüz üzere bir telefon uygulamasında nasıl karşı tarafla hemen konuşmaya başladığınızı gösteriyor. Siz de lütfen bir zahmet karşı tarafla konuşmaya başlayın. Ha, bunun için ister Cambly'nin çekilişini bekleyin, isterseniz de hiç beklemeyin, tavsiyem. Hemen şimdi bu video bitti mi? Tıkla abi Cambly'nin sayfasına git. Cambly'nin sayfasına on beş dakikalık birini seç ve on beş dakikada kendini tanıt. Yani en azından giriş yap adama bir zahmet. Çünkü birisiyle konuşmadığın sürece başlayamayacaksın. Lütfen İngilizce korkunu yenmek için istediğin kadar gramer öğren, istediğin kadar kendi İngilizce bilgisiyle piramidini gömen firavun gibi yapma. Lütfen azıcık bile bilsen git kendi İngilizce hocası birisi ki native, onların hepsi ana dili İngilizce. Bak bakalım onlar aa yapıyor mu? İnsan gibi konuşacaklar seninle. Artı iş toplantısında rezil olacağına zaten bunun için orada olan birisine rezil olmuş olursun. Rezil de olmayacaksın, merak etme. İstersen kağıda yaz, istersen ona sor burada ne söylemeliyim. Ben kendinizi tanıtma konusunda fobilerinizi yenmenizi öneririm. İster Türkçe ister İngilizce. E, açıklama bölümünde yazın bakalım ne konuda video gelsin. İki tanesini sormuştum size. Bu tip videolarda bize destek verecek herkese de açığız. Lütfen deyin ki biz abonelerinize hediye vermek istiyoruz. Ağanın eli tutulmaz. Abonelerinize yüz tane kitap vereceğiz deyin. Ben kitap evinize gelirim seve seve, merak etmeyin. Yol parası para mara istemiyorum. Ben kitap evine gelirim, bedava reklamını yaparım. Ben Haluk Tatar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha unutmadan, unutmadan, unutmadan yarının konusu enfes. İlk kez bir konunun reklamını yapıyorum. Toplum mühendisliği. Yarın da videoda toplum mühendisliğinde görüşmek üzere.